Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber efsane şeyler yapacağız. Bugün arkadaşlar sizinle beraber bir günlük kız olduk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar, İlk öncelikle şöyle bir hatırlatayım arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar bir günlük kız olacağız. Bakalım neler olacak neler. Evet. Evet, ben bir kızım ve her şeyi çok seviyorum. Evet, ben ha- bana hak ettiklerimi vermiyorlar. Ee, ben şimdi gidip biraz fly petimi alacağım. Ondan sonra neler alsam neler alsam. Ee, hatta evimi biraz süsleyeyim. Aynen ya, evimi süsleyeyim böyle. Unicornlu bir şeyler yapayım. Harika olacak, harika harika. Nerede benim evim? Heh, bu Roblox Sinan'ın evi ya. Onu bırak ya. Nerede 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 nerede? Ay koşuyorum koşuyorum bulamıyorum, anlayamadım. Heh, buradaymış benim evim. Evet. Ay bu ne ya? Çok pis bir evi var bunun. Bunun evini hemen güzelleştirmeliyim. Evet, pembe pembe yapalım şunları. <laughs> Efsane olacak. Evet, şunların hepsini morlar yapalım. Morlar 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 harika. Evet, mor oluyor her yer. Evet. En sevdiğim renk renk renk. Bütün renkler aynı kalsın. Hiçbir şey değişmesin. Bütün renkler aynı. Ay bu balonları da pembe yapmalıyım şimdi ben, değil mi? Ay, hatta kırmızı yapayım. Kırmızıya da bayılıyorum. Evet, şunu da kırmızı yapalım. Hatta yok, bunu mor yapalım. Çok güzel. Evet, bunu da bu şöyle bir şu renk yapalım. Ha, bunun rengi değişmiyor. Yıldızları da pembe pembe yapalım. Evet. <laughs> Evet, çok güzel oldu. Evet, en güzel. Aa, halıyı unutmuşum yahu. Halı mor olsun şöyle. Evet, pembe pembe güzel bir evim oldu. Tam da bir insanın yapacağına göre yani. Tam bir kızın yapacağına göre. Aa, bugün neyimi giymedim ben? Etek almamışım. Of be, ete, eteksiz şey mi olur? Her neyse, şöyle biraz çıkalım. Evet, bakalım şöyle nelerimiz var. Ee, hiçbir şeyim yok, tamam, daha ee, sonra süreriz. Aa, bu benim arabam mı? Hayır, bu benim değil. Merhaba kız, ne yapıyorsun? Ben de bak kızım. Beraber takılabiliriz. Merhaba Pinks. Selam yazacağım sana. Merhaba. Selam. Nasıl gidiyor Pinks? Selam. Ben kızım. Ben kızım. Evet, ben ben kızım. Aa, bütün kızlar benim yanımda toplandı. Bekliyor birisi. Ben de. Herkes ben de yazdı.
Evet, yaşasın, kızlar partisi veriyoruz. O zaman ne eksik burada bu partide biliyorum. Hadi bakalım dans edelim kızlar. Kız partisi, kız partisi, kız partisi, kız partisi, kız partisi, kız partisi. Evet be, kız partisi, kız partisi. Kız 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 kızlar var burada, sadece kızlar. Kızları sayarız, kızları sayarız, kızlar, kızlar bir numara, kızlar, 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 kız, kız, kızlar, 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 kız, kızlar. Evet. Bugünse bizim günümüz kızlar. Evet, evet, evet. Evet kızlar, kızlar, don, coşun, coşun. Kızlar, kızlar, coşun, coşun. Yeah. Evet. Yeah. Kızlar, kızlar, coşun, coşun. Tamam kızlar, ben gidiyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Ay ne kızlardı ya. Vallahi benim gibi harikalar. Selam. Aa bak bir kız daha. Merhaba. Sen de bir kızsın. Evet. Hepimiz kızız bugün. Evet Pink selam. Demin karşılaşmıştık zaten, gittin. Thread kabul et. Tamam. Kabul edeyim. Aa hiçbir şey ama sen kabul etmedin. Kızım sen kabul etmedin. Aa kabul etmiyor neyse. Aa bak burada bir kız daha varmış. Selam kız. Her neyse ben gidip kendime bir şeyler alacağım ya. Şöyle efsane şeyler alayım. Gideyim gideyim. Hadi ama çok zor. Evet. Az selam kız, sen de benim gibi güzelsin ha. Evet efsanesin. Ay kızlar için evet çilekli dondurma alacağım. Çilekli dondurma. Tam ağzıma layık. Aa penguenlere bak. Çok tatlılar. Herkes de bir tane penguen almalı. Keşke bende de penguenim olsa. Ay çok tatlı. Çok tatlı. Çok tatlı. Her neyse ben dondurmamı alayım. Selam Elsa, sen de kızsın değil mi? Evet ben de kızım, neden ki? Hiç ben bugün ben de bugün kızım. Görüyorum zaten her yerin kırmızı, senin pembe. Evet. Evet bana çilekli dondurma versene. Tamam al. Sen alabiliyorsun al. Ha ben mi seçiyorum, tamam. Şunu istiyorum. Tamam al. Al o zaman, neden bekliyorsun? Tamam aldım. Ya Alessana sen kazıksın ya. Senin yüzünden çikolatalı aldım. Nerede çilek? Çilek istiyor. Alex sana çilek ver bana. Ya oradan al. Kendin alıyorsun. Alex sana çok kötüsün. Kendim yine alacağım. Hı. Hı. Çilekli aldım. Bir tane daha. Evet Alex, Alexa, Elsa'nın işte neyse adın. Bay bay. Koskocaman dondurmamı da yolda yerim. Şu, hatta neden çıkardıysam yiyeyim yiyeyim.
Evet, bugün her şey kız için. Pembiş bir dondurma aldım. Oh, doydum. Tamam, şimdi e, pizza yesem o mor falan değil. Evet, ben pembe şeyleri bayağı severim. E, bilmiyorum yani. Hem kalpli bir yer var mı acaba? Kalp almak istiyorum. Kalpli yastık var mı? Toys'larda falan. Çok tatlılar çünkü onlar. Ay bak, bu kanguru arabası da bendeki çok tatlı ya. Üf, keşke bende gerçeği olsa. Aa, selam kızlar. Yine mi siz? Selam kızlar. Her neyse, ben şu kızlardan uzaklaşayım. Biraz korkmaya başladım. Merhaba kızlar. Merhaba kızlar. Merhaba merhaba. Bak şimdi sizin için efsane kız bir tane şey atacağım. Evet. Pinketim yok mu benim? Ha yok, şu kediyle gezelim. Evet, Snowcat gel buradan. Yuhuu. Snowcat, kızlara özel neler demek istiyorsun? Vallahi ben kızları çok seviyorum. Zaten ben de kızım. Ya ben kız bir kediyim. O yüzden çok seviyorum. Ben de ben de sen evet. Evet evet. Fazla konuştun. Evet, şimdi arkadaşlar sizin sayenizde bakalım kız olarak hangi trade'lerde bizi bulunacaklar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Seni ne yazdı bana? Seni carifim. Ne dedin sen? Anlamadım. Her neyse, trade'imi kabul etsene. Ya trade'imi kabul et dedim. Ya ar- abi ya işe bak ya. Trade kabul etmiyorlar ya. Ya biz burada video çekmeye çalışıyoruz değil mi arkadaşlar? Ama onlar kabul etmiyor. Böylesi olmaz. Ben bir kızım. Evet. Kız olarak dürüst olmalıyım. Evet, ben akıllıyım. Ben insanların doğru dürüst. Evet. İnsanlar akıllı olmalıdır. Evet. Biz kesinlikle kötülük yapmayacağız. Pembe hoverboard'umla gideyim. Pink hoverboard. Evet. Uy, çok eğlenceli. Ay düştüm. Kafamı çarptım. Canım acıyor. Canım çok acıdı. Heh, evet. Pink hoverboard'umla gidiyorum. Kim benimle bunu trade yapmak istiyor? Ben kız Arda. Kimse mi? Ben size zorla yaptırırım. Hı. Şu dragon istiyorum. Dragon. Benim ol. Aa, çok güzel bir unicorn. Unicorn, bana ne demek istiyorsun? Sen asla beni bulamayacaksın ha? Az önce unicorn bana küfür mü dedi? Küfür etti. Unicorn'umu istiyorum. Legendary Can.
Ya hadi aman ya, çok kötüsünüz. Siz unicorn'un değerini bilmiyorsunuz. Ben kızım ve kızlar unicorn'un değerini bilir ama o erkek. Ya sen bilmiyorsun. Ne dedi? No London os bir şey dedim. Bana unicorn ver. Bana unicorn. Bakayım. Unicorn, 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 unicorn. Aa, Dicle dedi. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.